Evet Kutay, başla. Hayır hayır, bildiğin şarkıyı söylesene. Nasıl söylüyordun hani oyunda?
Kokola koki sepilida.
Bir daha söyle. Çok güzel.
Kokola koki sevda.
Parmak şarkısı nasıldı, hatırlıyor musun?
Kokola koki.
Parmak şarkısını hatırlıyor musun peki?
Kokola koki.
Evet. Baba parmak, baba parmak.
Biz.
Hadi söyle. Baba parmağı da söyle.
Kokola koki sevda.
Başka şarkı söylemeyecek misin? Söylesene. Nasıldı? Kutay parmak, Kutay parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Sen onu çok güzel söylüyordun. Bir daha söylesene.
Kokola koki sevda.
<laughs> Ben onu seviyorum diyorsun ha? <laughs> Başka şarkı sevmiyor musun?
Hı hı.
Bir daha söyle o zaman. Kokola. Nasıldı?
Kokola koki sevda.
Yavaş yavaş söyle.
Kokola koki.
Bir daha söyle.